Merhaba arkadaşlar, ben size burada yeni aldığım oyunu tanıtacağım. Adı Milyoner Oyunu. Gördüğünüz gibi kapağı böyle. Burasında yarım bir dünya var.
Ben
Şurasında yazı yazıyor, milyoner diye. Bu tarafında ters bir yazı var. Yani milyonerin tersi. Şurada gördüğünüz gibi zarları var. Böyle. Şurasında şöyle var. Şurası da yine gösterdiğim gibi şurası 2 ve 3 kişilik oynanabiliyor ancak. En fazla 4. Bu da oyunun iç kısmı. Gördüğünüz gibi oyunun iç kısmı. Burayı bitirdikten sonra bu tarafa geçiyorsunuz. Burayı bitirdikten sonra buraya geçiyorsunuz. Bu da kullanım kılavuzu. Şöyle. Böyle. Şu da paraları şöyle. Bu da Servet Belediyesi'ne 10, 2, 2, 250 var. 10 var. 30 var. Böyle var. Bir de onun kredisi var. Bir dakika bulayım o krediyi de. Kredi kartı bu da 30 lira. Bunun da dediğim gibi çeşitleri var. Bu oyunda iki tane zarla oynanan bir oyun. Şöyle çıkarayım. Bu oyun iki tane zarla oynanıyor. Şöyle göstereyim. İki zarla oynanıyor. Yapma. Evet. Diğer blok nerede? Üç tane blok var burada ya.
Ben de şu şeyi nasıl koydum?
İşte şöyle blokları var. Bir tane daha var. Bir de şöyle var. Bir tane daha vardı ama o kayboldu. Hayır, burada bir de bu var. Ya. Şimdi de arkadaşım size batak oyununu tanıtacaktı. Gel arkadaşım.
Artık
Baktığınız gibi işte bu batak oyunu.
Şuralarında insanlar var.
Var.
Bakın göstereyim ben size. Şuralarında insanlar var.
Yanında insanlar var.
Burada paralı bir insan var.
Sen insan var.
Burada da batak gördüğünüz gibi yazısı var.
Arka tarafındaki gibi bu. Burasında batak yazıyor yine. Burada da bir tane paralı var.
Seri para harcama oyunu. Şurada 2 ve 6 kişilik oynanıyor bu oyun.
İçini göstereyim size.
Şimdi arkadaşımız içini açmasını bekleyelim. Bakın
Yani böyle bir şey.
ben size göstereyim. İçi böyle.
Yani
İstediğiniz kadar oynayabiliyorsunuz. Buraya şans kartlarını koyuyoruz. Buraya da piyango kartlarını koyuyoruz.
bir dakika bak.
Gördüğünüz gibi burada da seri para harcama oyunu ve batak yazısı vardır. Bu oyunda ev alıyoruz. Evler alıyoruz ve iki defa zar atıyoruz.
Evlerimizi şöyle tanıtayım. Şöyle evler var.
Şöyle. Bir tanesi ay bir dakika. Şöyle.
Bir de paraları tanıtayım.
Gördüğünüz gibi paralar gerçek para gibi de. Ben bunun annemleri kandırmıştım. Şöyle. Gördüğünüz gibi şöyle.
Bir de şöyle.
Şu da şans kartıdır arkadaşlar. Şöyle şans kartı.
Şurada piyango kartı da bu.
Piyango kartını da göster bakalım. Bu tek zarla oynanan bir oyundur.
Bir oyun.
Şöyle göstereyim. Tek zar. Bunun da 6 tane. Bunun da 6 tane piyango vardır.
Bunda 6 tane yazıyor.
Batıkan tamam çekilebilirsin. Ben başka bir oyun tanıtacağım.
Çok
Şimdi arkadaşlar ben size
komik bir şey yaptım orada. Ne yaptım orada?
Evet, benden bu kadar. Ben kaçar.
Gönderme.